Evet. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? İlk operasyon ne yapmıştık? Geçen hafta hatırlayan var mı?
Ne var hocam?
Şey, kaba.
Alın yüzeyini al.
İlk önce ne yapıyoruz? Alın, değil mi? Face, yani kütüğümüzün alnını sileceğiz.
Aynen öyle hocam.
Face komutuna tıkladık arkadaşlar.
Şey, şey
Buradan takım seçeceğiz. Tamam mı? Uygun takım. Bakın. Buradan tabii takım elimizde kater ve takım ayarlarını buradan ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Buradan çeşitli uçlarımızın tiplerini buradan seçersiniz. Elinizde ne varsa onu seçersiniz. Tabii malzemeye uygun uç seçmeniz lazım. Ya böyle normal 80 derecelik veyahut da direkt şöyle kare takımlar veya üçgen uçlu takımlar seçebilirsiniz. Sonra bu takımların bağlanacağı takım tutucuları buradan elinizdeki takım tutucularının ölçülerine göre ebatlarını ayarlayabiliyorsunuz. Tamam mı? Şimdi bizim şu an bununla işimiz yok. Alan sileceğiz. Buradan takımımız nerede arkadaşlar? Birinci yerinde offset satırı 1, istasyon numarası 1. Yani takımın bağlandığı istasyon numarası taretteki yeri 1'in oğlu istasyon satırında. Buradan ilerleme oranını ayarlayabiliyorsunuz. Takımın malzemeden talaş kaldırma miktarının hızı. Yani 0.2 mm devirle ne yapacak? Talaşı kaldıracak. Alın yüzeyden silecek. Sonra buradan spindle'ımızın devrini ayarlıyoruz. Spindle'ımızın devri CNC tezgahlarda manuel ve çapın durumuna göre kendisi artışlı bir şekilde ayarlayabiliyor. Onu seçeneklerden ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar. Şu an biz diyelim ki 2500 devirle ne yapsın? Alın silsin. Burada gördüğünüz şey de arkadaşlar maksimum ne? Spindle'ın hızı. Bunu aşmasın diyoruz yani. Sizin spindle'ınız belki güçlü. Fakat siz buraya bir sınır koyuyorsunuz. Buraya açma, açma diyorsunuz. Bu şekilde kalmış oluyor. Face parametrelerde buradan gördüğünüz arkadaşlar bizim ana eksenden, merkezinden, burası şuradaki merkeze gelir. Takım ne yapar arkadaşlar? Şuradan girişini yapar ve yerine çekilir. Bunu yine aynı şekilde bunun da ayarlarını yapıyorsunuz. Yaklaşma miktarı <clears throat> bakın buradan ne demişiz? 2 mm kala talaş kaldırma işlemine başla demişiz. Geri kaçma miktarını, kesme miktarını buradan ayarlayabiliyoruz. 0 0 istediğimiz için burada herhangi bir şey yapmayacağız arkadaşlar. OK verdik. Şurada şimdi simülasyonuna baktığımızda yeniledik bunları. Şuradan iki boyutlu bakalım. Şöyle.
Hocam ben şeyi yapamadım ya. Oradan gelişi nasıl oluyor? Benimki direkt alnından geliyor.
En son işi bitiriyor ve kalıyor hocam orada. Anladınız mı demek istediğimi?
Bakarız birazdan, bakarız. Şurada mı kalıyor?
Ya
Aynen. Direkt hem karşıdan geliyor hem başta kalıyor. Öyle gelip gitme yani.
Bakarız birazdan.
Tamam hocam, ben yapayım da.
Birinci operasyon bu arkadaşlar.
Hangisi var değil mi?
Tamam mı?
Tamam hocam.
Yerine konumlandı. İkinci operasyonumuzu ne yapacağız arkadaşlar? Kaba işlem yapacağız. Kaba işlemde ne? Tıklıyoruz buraya. Neresi kaba işlem olacak? Şu eksenle şurası. Bakın burada sorun çıkartıyor. Ben onu istemiyorum.
tek tek seçelim.
Şuradan tekrar şurayla şurayı seçtim. Görüyor musunuz? Şuradan sonra yönünü değiştirebilirsiniz bu şekilde. Ben bu ikisinin arasının talaş kaldırılmasını istiyorum. Kaba talaş kalemi kullanacağım yine burada. Burada arkadaşlar yine parametre ayarlarını yapacaksınız.
Takımı ikiye çekeceğiz hocam.
Tamam mı? Efendim?
İkinci takım kullanacağız ya.
Evet, tabii ki de. Buraya aynı takım olduğu için bir şey yazmana gerek yok.
Öyle mi?
Aynı takım kullanacağımız için aynı takım istasyon numarasında var zaten. Birinci takımda işleri yapıyorsun. Farklı bir takım kullanırsan bunları değiştireceğiz. Burada ilerleme hızı, parçada dalma hızı, bu yani takım kırılmasın diye ne yapıyor? Dalmayı atıyorum %50 azaltmış. Ama kesme işlemini 0.2 daha hızlı yapıyorsunuz. İlk girişlerde parçanın ucu malzemeye temas ettiğinde kırılma ihtimali yüksek olduğu için ilk operasyonda ne yapıyor arkadaşlar? Daha az miktarda, yani %50 miktarda azaltmışız. <clears throat> Taburlar 0201 neye göre belirliyorduk? Kullandığımız malzemenin cinsine göre, türüne göre değişir, takımın kalitesine göre. Buradaki 02 değişir. Bazı takımlar vardır 0.4 ilerleme gider. Bazı takımlar vardır finiş takımıdır. 0.1 ile gitmek zorundasın. O sana bir aralık veriyor zaten. Takımların kutusunda yazarsan arkasında işaretler var. İşte hangi kalite, paslanmaz kalite, döküm kalitesi, farklı çelik kaliteleri var. Ona göre sana kesme hızı ve talaş kaldırma miktarı aralığı veriyor zaten. Tamam. Spindle'ımızı da ona göre hesap ediyoruz. Kesme hızına göre hesap ediyoruz. Diyelim ki 1800. Tamam. Buradan parametre ayarlarına gireceğiz. Geçen hafta bunu anlatmıştım. Her pasoda 2 mm talaş kaldır demek bu. Siz burayı artırırsanız ne olacak? Sizin malzemeden talaş kaldırma hızınız artacak yani. Atıyorum 0, buraya 2 deseydik her posada 2 milimi kaldırmak için 60 saniye ise ne yapacak? 4, buraya her posada 4 mm talaş kaldır dediğimde o zaman ne olacak? 30 saniyede parçayı bitirmiş olacak.
Sonra parçaya, evet bakın stokta finish'e bırakacağınız miktarları gösteriyor buradan. 0,2 çaptaki X çap demek arkadaşlar tornada. Z boy demek. Çapta 0,2 bırak, Z'de 0,2 bırak diyoruz. Tamam mı? Yaklaşma mesafesi şurada gördüğünüz gibi bakın giriş mesafesi 2,5. 2,5 milimetreye gelene kadar hızlı bir şekilde gel diyoruz. Yaklaşıyor. Ondan sonra talaş kaldırma moduna geçiyor. Yani parçaya hızlı bir şekilde yaklaş. Fakat 2,5 milimetre kala. Dur, şeye geç. F 0,2 milimetre talaş kaldırma işlemine geç diyor. Kaldırma işlemini ne yapıyor arkadaşlar? Yapıyor bu sefer. Sıfırda takımın malzemede neyi? Çıkış miktarı. Mesela benim sınırım bura ama sen burada diyorsun ki bu sınırda 0'a 0 olma. Buradan 1 milimetre dışarı çık dediğimde ne yapacak? Takım buraya kadar gelecek. 1 milimetre dışarı çıkacak. Ama biz bir profil işlediğimiz için ne olacak arkadaşlar bu? 0 olacak. Tamam. Şimdilik anlatacaklarım burada bu kadar. Burada şey göstermiştik size. Flanş parametreleri göstermiştik. Bunları yapmak istediğimiz şeyler, eğer burada bakın girintiler varsa diyorsunuz ki bunu tıkladığınızda bu girintiler yok say diyorsunuz. Yani sanki burayı doluymuş gibi gör diyorsunuz. Takım burayı geçsin yani. Buradaki girintilere uğramasın diyor. Eğer bunu aktif ederseniz oradaki girintilere girebildiği kadar takımın kurtardığı pozisyonda girer. Yine aynı şekilde alın yüzeyde varsa girintiler orayı pas geç diyorsunuz. Yine aynı şekilde buradakini çaptakini pas geç, alındaki yüzeylere girebilirsiniz tarzında seçeneklerimiz varsa bunu yapabiliyorsunuz. Bizim şimdi bunlar bir işimiz yok çünkü zaten burada parçamız silindirik düz bir parça. Buna bir ekstra giriş çıkış olmasına gerek yok. Ne yaptık? Şuradan talaş derinliğini 2 mm olarak girdirdik.
Bir dakika, bir dakika.
Evet, bakın burada ne yaptı?
Hocam az önceki bir daha açar mısın?
Gördüğünüz gibi. Nasıl?
Az önce ayarladınız ya derinliği. Orayı açalım, bakacağım.
Şuradan 2 mm kesme derinliği. Bakın 2 mm kesme derinliği verdiğimde gördüğünüz gibi ne yapıyor? Her posadaki mesafe birbirine yakın değil mi? Şurayı 4 mm yapalım. 4 mm yapalım. Şuradan OK verelim. Şuradan yenilemesini yapalım. Bakın mesafe ne oldu? Açıldı. Gördünüz mü? Şuradan da izleyelim. Hepsi seçili. İlk önce alın işlerini yapsın. Bakın alın operasyonu bitti. İkinci aynı takım olduğu için hiç geri çekilmeden devamını ne yaptı? Getirdi. Şu anda kaba işlemi bakın alıyor.
Yok,
<clears throat> Oldu. Bitti. Şimdi bizim son işlemimiz ne arkadaşlar? Son işlemimiz finish işlem. Tamam mı? Burada bir kolaylık var yeni sürümlerde. Diyor ki bakın son yaptığın işin zincirini seç diyor. Bakın burada. Last. Last geçmiş demek. Son. Seçti, gördünüz mü? Bunu tıklıyorum. Hiç uğraşmadım. Takımı değiştireceğim. Finish takımı alacağım. Tamam mı? Takımın bakın takım numarası 2, offset numarası 2, istasyon numarası 2 olarak değiştirdim. Finish'te ilerlemeye artmış finish takımında. Devir 295 diyelim ki buna 2300 diyelim. Bunları kafadan sallıyorum ama bunların hesabı kitabı var tabi. Tamam mı arkadaşlar? Daha sonra buradan finish parametrelerine geldiğimde eğer finish parametresinde de X'te ve Z'de eğer pay bırakmak isterseniz buradan yine yapabiliyorsunuz. Yani az önce biz 0.2 bıraktık ya. Eğer baktınız 0.2 değil de 0.1 bırakılması gerekiyormuş. Buraya ne yapacaksınız? Buraya 0.1 yazacaksınız. 0.1 yazarsanız burada finish'te de 0.1 kaldıracak yüzeyde. Anlaşıldı mı?
Yanlış
O zaman biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz 0'a 0 istedik. Burası 0 olacak. Tamam. Başka bir şey de yapmamıza gerek yok.
Tek
Okey verdik. Zaten küçük bir paso. Onda iki paso. Hepsini yenileyelim. Şuradan bakalım tekrardan. Şunu açalım. Alın.
Niye?
Bitti. Şimdi bakın şu takımı geçtik artık. Üçüncü takıma geçtik. Finish takımı hop. Bitti. Bu kadar. İşlem bitmiş oldu arkadaşlar.